Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden çarşamba, 12. ayın 4'ü. Ben ise Hollanda'ya girmiş bulunuyorum. Şu an istikametim Amsterdam. Amsterdam'a yükümü boşalttıktan sonra şirkete gidip aracı bırakıp oradan da eve gideceğim inşallah. Normalde bugün çarşamba günü, çarşamba günleri biliyorsunuz çoğun beni izleyenler genelde video geliyor. Ama bu sefer yetiştiremedim. İspanya'dan beri durmuyorum arkadaşlar. Fazla uyku uyuyamadım. 9 saat istirahat verdim 2 gündür. Vaktim yoktu. Yetiştiremedim. Özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Video yarın gelecek inşallah. Yarın bitmiş olur. Çünkü bu akşam eve varırsam bu akşam evde videoyu editlerim. Bunun bir bilgilendirmesini yapmak istedim. Ben iyiyim çok şükür. Mutluyum. Evime gidiyorum gene. Birazdan gene evimin önünden geçeceğim. <laughs> İş yerine doğru gidiyorum. Ne diyelim abiler? Bizden sevgiler, selamlar olsun herkese. Yarın videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.